Şimdi vatandaş eti alamayınca eskiden e, hayvanların e, işlenmeyen, yani almak istemeyen yerlerine dö- dönmüş değil mi vatandaş?
Tabii tabii. Onlar da fiyatlandı.
Yani sakatat alıyor.
Tabii.
Yürek falan satılıyor mu, yürek falan?
Aşırı derecede.
Yürek satılıyor yani.
Tabii.
Yani yürek normalde
Emin olun kıyma yaptırmak için gelen var mesela. Yüreği alıyorsa arapçılar. Kıyma çeker misin diyor burada.
ha, sakat, ha, sakatçıdan yüreği alıyor, kıyma yaptırıyor yani.
Kıyma yap.
Yürekten kıyma yiyor.
Yürekten kıyma yap.
Nereye gidecek peki böyle? Böyle giderse?
Vallahi inşallah iyi olur. İnşallah. Ya temennimiz o.
Olur mu? Umudun var mı yani?
Var. Umudum var. İnşallah iyi olacak.
İnşallah.
Bir de şu aracılar var. Aracılar. Bu e, başka şekilde var onlar.
Hı. Demin söylediğim gibi besici yem fiyatları yüksek, besici kazanamıyor.
Tabii.
Vatandaş e, et fiyatları yüksek olduğu için vatandaş alamıyor. İki taraf da mağdur. Ama aradaki aracılar
Aynen. Aradakiler şimdi şöyle tabiri caizse kaymağını yiyen onlar.
kaymağı yiyen onlar.
Tabii. Yani yıllardır bu böyleydi yine. Geçti.